Evet arkadaşlar. Bakın. Araba bayağı bir tozlandı ya. Gidip şu arabayı bir yıkamam lazım. Yıkama yağlamaya bir gireyim. Şuraya bakın nasıl toz olmuş buraları. Tabii yeşillikler ağaçlardan düşüyor. Hannover'da araba yıkama yağlamayı göstereceğim. Ve hatta e, mister Wash Almanya'da üç mü dört tane mi var e, mister Wash. Şimdi gidip mister Wash'ı tanıtıp şöyle bir kısa bir video yapmak istedim. Devam edeceğim. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Saygıdeğer izleyiciler. Dediğim gibi şimdi çıktım. Size biraz Hannover'de araba yıkama yağlamayı tanıtayım. Ulan zır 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 ötüp duruyor bu da. Aslında arka taraftan da giriş var da ben tam tanıtmak için buradan bu şekilde gidiyorum. Araba bayağı tozlanmış. Bayağıdan beri düşünüyordum bu videoyu yapmaya. Şimdi bugün anca fırsatını buldum. Biraz titreyebilir. Kusura bakmayın. Buralarını daha önce de e, göstermiştim ben. Karşısı Telekom binası. Daha doğrusu önceden Hitler'in silah fabrikasıydı burası. Hannover burada başlamış kurulmaya. Sol taraf Telekom binası. mister Wash burada çok güzel bir yer açtı. Aşağı yukarı iki üç sene oluyor. Orayı bir tanıtmak istedim sizden. Aracım da bayağı tozlanmış şimdi. Ağaçlar yeşerdi. Ee, polenler bayağı bir düştü. Yeşillik. Araba yemyeşil oldu. Arabayı bir dedim gideyim yıkayayım, temizleyeyim bir arabayı. Aynı zamanda da sizlerden bu videoyu paylaşıyorum. mister Wash Almanya'da yıkama yağlama çok geniş, çok büyük bir yer. Gerçekten orası mükemmel her yönüyle. İçerisi, dışarısı, sistemli, efendime söyleyeyim bir aracın bakımı, her türlü her şey var. Akaryakıt ihtiyacınızı, yağ bakımını, her şeyi orada yaptırabilirsiniz.
Bilmiyorum duyuldu mu? Kim der ki Volvo'da ses çıkmıyor diye. Evet, bu sağ taraf Rewe alışveriş merkezi. Bak şimdi Telekom binanın önünden geçtik tekrar. Bir babadan dönüp geri geldim ben. Şu sağ taraf, ileride sağ taraf olan yer araç yıkama, yağlama, e, bakım yeri. Onun yanında Obi var. Obi ne olduğunu Almanya'da yaşayanlar bilir. İnşaat malzemesi satıyor orası. Şu sağ tarafta tam. Ama o sıraya bakın. Innenreinigung sıraya bakın Allah aşkına sağ tarafta arkadaşlar. Tıklım tıklım sabahın bu köründe. Evet. Mister Wash'a giriyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten de mazot fiyatları iki nokta iki euro yedi sent. Süper E on iki euro. Süper iki sıfır altı. Şöyle şurada durayım ben. Bir dakika. Arkadaşlar şurası akaryakıt yeri. Karşısı ay olmayacak, böyle tutayım ben. Karşısı arabaya yağ, e, yağsını değiştirebilirsiniz. Bakım yaptırabilirsiniz. Ve fiyatları da gayet makul yani. Ve buradan yıkama yerine gidiyoruz. Sol tarafta şimdi akaryakıt yeri, bir de arabanın yağsını falan değiştirmek istiyorsanız burada sol tarafta hemen girip arabanın yağsını değiştirebilirsiniz. Yağ filtresi hepsi e, tek fiyat. Pauschal. Çeşit türlü yıkama programı var. Sol tarafta bir giriş daha vardı. beş on saniye önce sol tarafta flat alırsanız istediğiniz kadar yıkayıp yağlayabilirsiniz. Yani yıkamaya buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Flat bölümü sol taraftan. Burada e, tek istediğiniz programı seçebiliyorsunuz. on eurodan başlıyor. on beş, yirmi euro, otuz beş euro, kırk euro iç, direkt içinde temizliyorlar. E, o imkan da var. kırk beş euro bir de e, wax çektirebiliyorsunuz. Hem iç dış yıkama.
Ee, wax. Wax ne oluyor? Cila mı oluyor? Cila çektirebilirsiniz arabaya, araca. Hep kırk beş euro. Flat tarifesini bilmiyorum şimdi. Onlar da tabii ki hangi programa göre istiyorsan ona göre fiyat biçiyorlar. Ama flat tarifesi aldığından üç aylık. Ben şimdi burada bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha, bir dakika, fark etmez ya. Dursun.
Guten Morgen.
Hallo. Einmal ähm, die Nummer eins oder zwei, nee, die zwei ist das für fünfzehn Euro.
Ja.
Dankeschön.
Schönen Tag wünsche ich.
Wünsche ich Ihnen auch. Tschüss. Şimdi buraya bana bir e, fiş koydu. Bu koda göre, fişe göre şimdi scan yapıp yıkamaya gireceğiz. Evet, ben kısaca videoyu orada bir durdurdum. Şimdi scan yaptı kodu. Sistem otomatikman tanıyor hangi programı seçtiniz diye. Şimdi biraz sesli olur, kusura bakmayın. Ama burayı da e, görmenizi tavsiye ederim içerisine.
Az önce geçtik. Şu anda da jantlar yıkanıyor. Baştan soğuk havayla, şu anda mavi olan yer soğuk havayla kurulama yapıyor. Arkasından da sıcak havayla. Kalabalık ne ya? Şimdi şuradan sol taraftan devam edilirse Innenreinigung diyor. Ara, aracın içinde yıkıyorlar orada. Ben de şöyle durayım. Şu önümüzdeki de e, paspasları yıkamak için. Şöyle bir videoyu baştan bir dakika kamerayı şey telefonu alayım elime. Evet arkadaşlar, aracımız yıkandı.
Burada içini süpürebiliriz. Süpürgeler burada. He, pardon. Ayrıyetten içeride de var arkadaşlar. İçeride de aynı bu sistem içeride de var. Bir de bu sol tarafta e, gidenler arabanın içinde temizlettirebiliyor. Karşıdan e, görebilirsiniz Mister Wash'ı. İçeriden temizletip arka tarafta da e, Politur veyahut da wax çektirebiliyorsunuz. Buranın en güzeli, bak şimdi arkadaşı orada şey yapıyor. E, şu şekilde paspaslarınızı şuradan içeriye atıp burada bir düğmesi var. Başlıyor. Aynı zamanda isterseniz suyla da bu paspasları yıkayabilirsiniz burada. Evet. Aracımız temizlendi. İçerisini şimdi ben süpüreceğim. Şöyle şuralarını bir açayım. Timsahım da orada benim. Evet arkadaşlar, burada ben şimdi kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Belki arkasından bir devam daha yaparım. Eklerim e, videoya. İyi günler.
Evet. Tekrar şöyle bir göstereyim. Aracımız yıkandı. İçerisini süpürdüm. İşim bitti arkadaşlar. Temizledik aracımızı. Arabamız izine hazır. Sıla yolu gelse de çıksak Sıla yoluna. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu videoyu burada sonlandırıyorum artık. Ha, sahi bir de şu O B'yi göstereyim bir dakika. O B de o karşısı arkadaşlar. Orada da inşaat malzemesi, eve ihtiyaç olan her şeyi buradan alabilir. Şu şekilde Hannover. Yeşillik. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Teşekkürler. İyi günler.